Herkese merhaba arkadaşlar. Astrea'nın Kırık Kalbi hikayesinde üçüncü sezon beşinci bölümle devam ediyoruz. Mikael'in rotasındayız. Bir madalyonun her zaman iki yüzü vardır. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm beş. İlk Kıvılcım. Uyarı: bu bölüm böcekler ile ilgili çarpıcı betimlemeler, şiddet tasvirleri ve hayvan ölümleri içermektedir. Lütfen dikkatli okuyun. Dedektiflik Ajansı. Şafak ışıkları konuğu çevreledi ve vücudunun kenarlarını son derece parlak bir ışıltıyla kapladı. Sanki güneşin kendisi onun bu dünyadaki varlığına karşı savaşıyor gibiydi. Nerede Audrey? Kitap nerede? İlk defa bir şeyi bilmemek onu rahatlatmıştı. Cevap vermek için gözlerini kaçırmasına bile gerek kalmadı. Bilmiyorum. Malek ona doğru ilerledi. Yavaşça, yumuşak bir şekilde, sanki bir rüyadaymış gibi. Ne yapmalıyım? Yerinde kal. Audrey başını cesurca kaldırarak onun bakışlarına karşılık verdi. Kitap benim odamda değil. Eğer bana inanmıyorsan arayabilirsin. Buraya arama yapmak için mi geldiğimi sanıyorsun? Konuşmaya geldim Audrey. Malek'in boğuk sesi ürkütücü hışırtılarla boğazını tırmalıyordu. Sanki hastaydı ve söylediği her kelime ona acı veriyordu. Sana zaman vereceğim ama fazla değil. Kitabı seni ve Felonya'yı götürdüğüm kiliseye getireceksin ve inan bana bu hepiniz için en acısız ve basit seçenek olacak. Tekliften çok onun varlığı karşısında şok olan Audrey sordu. Başka seçenekler de mi var? Elbette var. Birçoğu kitabı kendim bulup geri aldığım türden olanlar. Ve hiçbirini beğenmezsin. Onun tereddüt ettiğini gören Malek, işine daha fazla motivasyon katmak için acele etti. Audrey, bu benim tarafımda ya da karşımda olmanla ilgili değil. Siz Astriyalılar ya çaldıklarınızı geri verirsiniz ya da ölürsünüz. Geri çekilecek hiçbir yer kalmamıştı. Audrey sırtını duvara dayadı. Nasıl hayatta kaldın? Zorlukla. Ama inan bana hayatta kalman çok daha zor olacak. Audrey sertçe yutkundu. Çılgınca düşünceler zihninde dönüp duruyor ve onu bu isteği yerine getirmenin imkansız olduğuna ikna ediyordu. Onlardan hiçbir şey çalamayacağım. Ben sadece bir insanım. Malek yorgun bir şekilde iç çekti. Senden kitabı gizlice iade etmeni istemiyorum Audrey. Siz Astriyalılar olağanüstü bir takımsınız. Mikail'e sana söylediğim ve söyleyeceğim her şeyi anlat. Kıyamet çoktan başladı. Durdurulamaz. Ve söz veriyorum bundan sonra her gün senin için sürprizlerle dolu olacak. Malek zorlukla konuşuyordu. Sanki kelimeleri içinden zorla çıkarmak zorundaydı. Malek hafifçe irkildiğinde aklından bir düşünce geçti. Muhtemelen o savaşın etkisinden kurtulamadı. Aksi takdirde benimle konuşmazdı. Ölüler ordusuyla doğruca Mikael ya da Rafael'e giderdi. Malek konuşmasını bitirdi ve uzaklaştı. Onlara burada olduğunu söyleyeceğim ama bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Elbette değiştirecek Audrey ve her gün ve her yeni gün seni doğru kararı vermeye ikna edecek. Ne planlıyor? Zaman daralıyor. Gerçekten Mikail'in gözünü korkutabileceğine inanıyor mu? Bu imkansız.
Mikael ne pahasına olursa olsun kitabı ona asla geri vermeyecektir. Rafael'in odasından yine bir gümbürtü duyuldu. Malek'in gözleri hınzır bir ışıkla parladı. Görünüşe göre meleğiniz de gücünü yeniden kazanıyor. Bir yığın sorusu olmalı. Korku omurgasından aşağı buz gibi iğnelerle aktı. Kas katı kesilmiş ayaklarını zorlukla hareket ettirerek Audrey yatak odasının kapısının önüne geldi. Sanki onu gerçekten durdurabilirmişim gibi. Malek'in bakışları onun hareketlerini eğlenerek takip etti. Bağırsam çocuklar ne kadar çabuk gelir. Ah, ne kadar korkutucu. Meleğine zarar vermek gibi bir niyetim yok. Bugün değil. Sana inanmıyorum. Ses tellerini zorlama Audrey ve bizi tekrar birbirimize düşürmek için acele etme. Her şeyin zamanı var. Yalnız meleğine dedi. İlişki anlamında dedi herhalde. Audrey tekrar dinledi. Boğuk bir ayak sesiyle dikkati dağıldı. Biri mi geliyor? Ama konuğuna döndüğünde o çoktan gitmişti. Ortaya çıktığı gibi aniden kayboldu. Havaya karışıp uçtu mu? Audrey odaya bakmak için vakit kaybetmedi. Hemen Rafael'in yanına koştu. Koridorda kimseyi bulamadı ve kapıyı çalmadan meleğin odasına daldı. Onu ayağa kalkmaya çalışırken buldu ama devrilmiş komodine bakılırsa bu onun için zor olmuştu. Rafael. Kıyafetimiz nasıl değişti hemen. Onun sesine doğru döndü. Yorgun ve kaybolmuş bir bakışla ona tutundu ve yalpaladı. Audrey sanki arkasından kanatları çıkmış gibi hızla ona doğru koştu. Kollarını onun beline doladı ve yatağa dönmesine yardım etti. Onun yanına oturdu ve endişeyle solgun yüzünü inceledi. Nasıl hissediyorsun? Aa, yeni tarzı çok iyi olmuş. Dürüst olmak gerekirse pek iyi değilim ama çabuk iyileşeceğim. Herkes nasıl? Ne kaçırdım? Ah. Özet kısaydı. Audrey dirilen melekle ilgilenmek için acele ediyordu. Ama Rafael onu önce tüm haberleri paylaşmaya ikna etti. Onu dikkatle ve kayıtsızca dinledi. Sadece Astrea'dan bahsedildiğinde yüzü üzüntüyle titredi. Ve bu sabah Malek beni ziyaret etti. Bize düşünmemiz için biraz zaman verdi. Kitabı iade etmemizi istedi. Alarmı çalayım mı? Rafael başını salladı. O hala çok zayıf Audrey. Bir mızrak vuruşundan kurtuldu ve şimdilik bizim için bir tehdit değil. Ama hangimizin daha hızlı iyileşeceği iyi bir soru. Audrey detayları öğrenmek için yaptığı diğer girişimleri elinin tersiyle itti ve mutfağa koştu. Ona su ve hafif kahvaltılıklar getirdi ve son kırıntısına kadar yediğinden emin oldu. Şimdi ne olacak? Ölümsüzler bize yardım etmek için inecekler mi? Korkarım hayır Audrey. Malek kıyametin başladığını söyledi ve bu boş bir tehdit gibi görünmüyordu. Kim o, Rafael mi? Neden Astrea bile ondan korkuyor? Onun annesi. Annesi. Rafael başını duvara yasladı ve gözlerini kapattı. Biliyor musun? Babamızın sesini hiç duymadım. Ölümün eşiğindeyken bile benimle buluşmaya gelmedi. Tıpkı o zamanlar Astrea'ya hiç gelmediği gibi. Audrey, Rafael'in duygularını hayal etmeye çalıştı. Ruhunun içinde bir şey uzun zamandır gömülü olan donuk bir acıyla yankılandı. Benim babam da herkesin ölüşünü izledi ve hiçbir şey yapmadı. Zehri yutmamı bekledi ve haklı olduğundan emin bir şekilde gülümsüyordu.
Öfke göğsünde alev alev kaynadı. Öylesine kaynayan bir öfke ki cennete bağırmak istedi. Sen onun elinde bir silah değilsin ve Astrea bunu hak edecek hiçbir şey yapmadı. Onun ilginç bir oyun umuduyla oy- yarattığı piyonlar değilsiniz. Ve bu oyun tahtasından ayrılmanın vakti geldi. Rafael onun kafirce sözleri karşısında zayıfça gülümsedi. Bu güç er ya da geç bir çıkış bulamazsa beni öldürecek. Babam hatalarını tekrarlamaz ve ben de Astrea'dan çok daha iyi bir şekilde korunuyorum. O tahtayı terk edemem. Ne? Bu kadar endişelenme. Zamana ve bir amaca sahibim. Herkesin hayal edebileceği tek şey bu değil midir? Sesindeki alaycılık buna kendisinin de inanmadığını gösteriyordu. Audrey tereddüt etti. Şüpheleri var. Bu iyi bir şey değil mi? Ama onun kaybettiği inancının yerine koyabileceği hiçbir şeyim yok. Konuşma bitmiş gibi görünüyordu. Rafael yorgunluk içinde gözlerini kapadı. Audrey mutfaktan getirdiği boş tabakları toplayarak ayağa kalktı. Dinlen Rafael, Mikael'i yanına çağıracağım, olur mu? Pekala Audrey, teşekkür ederim. Üst kata inmeden önce. Audrey üstünü değiştirmek için odasına gitti. Üst kata inmeden önce ama arkadaşlar. Neyse ki bu sefer Malek onu rahatsız etmedi. Ay bu nasıl bir kıyafet? Bu bölümün kıyafetlerini sevmedim. Şu elli iki elmaslığı sevdim. Aynı zamanda saçlarını da yaptı. Bunu düşündükten sonra Audrey makyajını da rötu- makyajına da rötuş yapmaya karar verdi. Ay makyaj. Makyaj çok elmas istiyor. doksan sekiz elmaslık değil de şu elli iki elmaslığı alalım. Mükemmel. Audrey, Mikael'in ofisine doğru yürürken kitabın akıbeti hakkında düşüncelere daldı. Düşüncelerinin çelişkiliydi ama bir şeyden emindi. Onun şifresini Lane'in çözmeye devam etmesi gerekiyor. Eğer seçilmiş kişi oysa kitap ona verilmeli ama gizlice. Her zaman mahremiyetine bağlı olan koridor bu kez alışılageldik sessizliğini bozmuştu. Yalnız cıvıltı tiril sessizliği böldü. Bu bir cırcır böceği mi? Bahçenin yakınlığı küçük misafirin varlığını kolayca açıklıyordu. Audrey bunu aldırmadı ama ses tekrar geldi. Görünüşe göre biri yardım istiyor. Böceği ezme riskini almamak için adımlarına dikkat eden Audrey sessiz çağrıyı takip etti. Cır, cırcır böceği tam da beklediği gibi kapının yanındaydı. Pekala, merhaba sana.
Biraz fazla büyüksün sanki. Sen de kimsin zaten? Audrey bunun bir tür çekirge olduğunu düşündü ve yardım elini uzattı. Misafir onun elini görür görmez sıçrayarak uzaklaştı. Pekala dostum, sana bu şekilde kesinlikle yardım edemem. Yakalamaya bile çalışmadan Audrey ofis kapısına geri döndü. Çekirge onu takip etti. Audrey omuz silkti ve kapıyı çaldı. Yanıt gelmeyince kapıyı iterek açtı. Oha, bu ne? Işıkla birlikte kapının şimdiye kadar bir şekilde gizlediği sağır edici bir gürültü patladı. Kulakları sağır edecek kadar yüksek bir sesle bir çekirge sürüsü gözlerinin önünde uçuştu. O da yaşayan bir organizmaya dönüşmüştü. İçerideki her nesne canlanmıştı. Sanki evin bağırsakları yarılmıştı. Titreşen bir böcek dalgası üzerinde geziniyordu. geziniyordu. Bu korkunç manzara Audrey'nin konuşma yetisini bir anlığına elinden aldı. Bu da ne? Bu kaosun içinde bir insan figürü seçmek imkansızdı. Mikael, kapıyı kapat. Mikael'in içeride olduğunu sanmıyorum. Audrey kapıyı çarparak kapattı. Yavaşça geri çekildi. Ve hemen arkasında duran birine çarptı. Ay kim? Soğukkanlılığın takdire şayan. Felonya mı? Sen iyi misin? Ne? Felonya, neden buraya geri döndün? Eğer çocuklar seni görürse... Meslektaşlarının düşüncesi kafasına bir darbe gibi indi. Audrey Felonya'nın elini tuttu ve onu koridordan uzaklaştırdı. Çekirge sürüsünün olmadığı en yakın odanın oturma odası olabileceğini fark etti. Felonya direnmedi. İtaatkar bir şekilde onu takip etti. Onu içeri yönlendirmesine izin verdi ve bir bacağını diğerinin üzerine rahatça geçirerek kanepeye yerleşti. Belli ki kimseden saklanmıyordu ya da acelesi yoktu. Onunla ne yapmam gerekiyor? Felonya'nın umursamaz ifadesine boş gözlerle bakan Audrey endişeyle kollarını kendi etrafında sardı. Felonya ona sıcak bir şekilde gülümsedi. Eminim soracak çok fazla sorun vardır. Çekinme. Hala biraz zamanımız var. Sorular pekala. Hepsini sorabiliriz. Neden bize ihanet ettin? Felonya yumuşak bir şekilde omuz silkti. Ben hiçbir zaman sizin tarafınızda olmadım Audrey. Ve zamanı geldiğinde Malek'e de veda edeceğim. Oha, sen şu an Malek'in tarafında mısın? Yaptığım şeye şaşıran tek kişi sensin. Ama canavarın bu dünyayı yok edeceğini anlıyorsun değil mi? Felonya dudaklarını büzerek başka tarafa baktı. Bu dünyanın kaç kez yıkımın eşiğine geldiğini hayal bile edemezsin. Yine de gördüğün gibi henüz hiç kimse bunu gerçekleştirmeyi başaramadı. Audrey'nin gözleri dehşet içinde açıldı. Hepsi bu mu? Tüm bahanem bu mu? Malek'e ona inanmadığın için mi yardım ediyorsun? Ona yardım ediyorum çünkü o bana yardım ediyor. Asıl soru senin gerçekten iyinin tarafında olup olmadığın Audrey. İnanılmaz. Aileni buldun mu? Tam olarak değil. Cehennemde değillerdi. Ama şimdi onları bulmama kimin yardım edebileceğini biliyorum.
Neden buraya geldin? Samnus'la bir konuşma yapmam gerekiyor. Konuşacağız ve sonra gideceğim, söz veriyorum. Gitmene o kadar kolay izin vermeyecektir Felonia. Ona ne söyleyeceğimi bile bilmiyorsun. Seni ona götürmemi mi istiyorsun? Yolu kendim bulacağım ama önce şövalyenden izin alacağım. Şu anda küçük bahçesinden gizlice bize doğru geliyor. Audrey sakin yeşilliğe baktı ama kimseyi görmedi. Yani diğerleri seni ilgilendirmiyor mu? Rafael savaşmak için çok zayıf ve onun dışında evde kimse yok. Mikael kitabı saklamak için David ve Fury ile Fury'e götürmüş olmalı. Endişeden ayakları birbirine dolanan Audrey bahçeye doğru bakmaya devam etti. Yakında. Cassiel'in gelmesi uzun sürmedi. Audrey nereden ve nasıl geldiğini fark etmedi bile. Uzun boyu sanki yerden bitmiş gibi Felonia'nın yanında belirdi. Delirdiğimi sanıyordum ama gerçekten buraya geldin. Samnus'la konuşmak istiyorum. Cassiel'in yüzündeki şaşkınlık neredeyse karikatürize olmuştu. Canavar beynini mi yedi? Seninle konuşuyor olmam bile bir mucize Felonia. Yaptıklarından sonra bu evdeki hiç kimse seninle konuşmayacak. Buna emin olabilirsin. Ah konuşacaklar, görürsün. Sen bile bu lanetli malikanede özgürce dolaşmama izin vereceksin. Onun cüreti karşısında şaşkına dönen Cassiel gerildi. Bunu neden yapayım ki? Felonia usulca ayağa kalktı. Korkusuzca neredeyse Cassiel'in yanına kadar yaklaştı. Diğer tarafta çok şey öğrendim. Hadi gözlerimin içine bak. Sana kız kardeşinin gerçekte neden öldüğünü göstereceğim. Kadının sözleri onun geri çekilmesine neden oldu. Ben oradaydım. Bana başka ne söyleyebilirsin ki? Malek cennetin bunu da ona yüklediğini öğrenince çok etkilendi. Tam olarak ne aradığını bilmiyorum Cassiel ama görevinin canavarla hiçbir ilgisi yoktu. Seni bir mezbahaya gönderdiler ve cennet bunu biliyordu. Zehrin, onlardan gizlice elde edilen o maddenin nelere kadir olduğunu görmek istediler ve sonuçlar onları etkiledi. İblis geri adım atmayı reddetti ama sesinden bir şüphe titreşimi geçti. Bu imkansız. Canavar, canavarın laboratuvarı ile ilgili hikayeyi uyduran kişiye işkence ettim. Ölümlüleri koruma kisvesi ardına saklanarak kim bilir burada başka neler yapıyorsunuz. Cassiel Felonia'yı yakasından tutup kendine doğru çekti. Göz teması sadece birkaç dakika sürdü ama bu iblisin yüzünün değişmesi için yeterliydi. Anılar aktardı değil mi? Bunu ona sen söyletmiş olabilirsin. Cennete uçup gerçeği kendim öğreneceğim. Buna inanıp inanmamak sana kalmış. Ama güven bana, boğazlarına bıçak dayanmadan hiçbiri seninle konuşmaz. O zaman ben de bir bıçak alırım. Ne yapacak? Cassiel, aklını mı kaçırdın sen? Malek her şeyi söyleyebilir. Ben bile oraya bu tavırla gidersen bir daha geri dönmeyeceğini biliyorum. Dur, şu an yanlış seçtim değil mi? Ben döndüm ama. Of, kapa çeneni Felonia. Yanlışlıkla şüphecilik aldım.
Kasiel sessiz kaldı. Bakışlarını Felonya'ya dikti ama Felonya'nın etkilenmediği belliydi. Gerçeği söylüyormuş gibi görünüyordu ve gözlerindeki inancı görmek için ölümsüzlerin gücüne ihtiyacı yoktu. Cennetteki her canlının onun yaşadıklarını yaşamasını hak ediyor. Ve eğer kendini toparlarsan onun ölümüne karışan her birinin derisini yüzmekten mutluluk duyarım. O da ağır, baskıcı bir atmosferle doldu. Hava henüz dökülmemiş kanın kokusuyla yoğunlaştı. İnanç yolu. Hala bir düşmanımız var ve o da gözetim altında. Ancak Felonya ölümsüzleri birbirine düşürüyor. Kasiel kız kardeşinin onun intikamını almak için ölmeni ist- Kız kardeşinin intika- onun intikamını almak için ölmeni istemezdi. Daha akıllı, daha hesaplı olmalısın. Önce hayatta olanları düşün. Mikael bunu çözmene yardım edecektir ama düşüncesiz olma, sana yalvarıyorum. Felonya onu daha fazla zorlamadı. Dilini akıllıca tuttu. Ve Kasiel Audrey'nin sözlerine kulak verdi. Bunu ben hallederim Fel, git buradan. Nasıl istersen. Kasiel'in sabrını daha fazla sınamak istemeyen Felonya itaatkar bir şekilde odadan çıktı. Audrey, Kasiel'in pervasızca bir şey yapmayacağından emin olmak için acele etti. İnsan her gün ölme ihtimaliyle savaşa gidebilecek olduğunu öğrenmiyor. Audrey, Kasiel'e biraz daha yaklaştı. Onun tam önünde durarak dikkatini çekti. Bundan sonra ne yapmaları gerektiğini anlamaya çalıştı. Mikail'in ofisi, çekirge kaynıyor. Emin değilim ama sanırım bu Malek'in işi. Ben hallederim. Audrey bu çatışmaya dahil olmamaya karar verdi. Sanırım gidip Samnus ve Felonya'nın konuşmasının bir felakete dönüşmemesini sağlamalıyım. Pekala, sanırım Samnus mutfakta. Hala gözle görülür bir şekilde düşüncelere dalmış olan iblis başını salladı. Audrey o giderken endişeyle onu izledi. Şu anda tüm düşünceleri kız kardeşinin üzerinde. Koridorda yankılanan herhangi bir çığlık yoktu. Audrey bunun iyiye işaret olduğunu umuyordu. Samnus ve Felonya gerçekten de birbirleriyle konuşabilecek beceriye sahipler mi? Umarım geçen seferki gibi evi yakmaya çalışmasıyla bitmez. Ancak Audrey mutfak, mutfağa sakince adım atmak yerine neredeyse içeri hücum etti. Ayağını fayanslara bastığı anda fayanslar üzerine kaydı. Ve uzun süreli kötü bir gıcırtı çıkardı. Sadece bir mucize ve salt dehşet onu düşmekten alıkoydu. Oha! Bu ne? Aman tanrım! Samnus kendi kanıyla dolu bir havuzun içinde itaatkar bir şekilde altın ipliklerle bağlanmış yatıyordu. Altın ipliği de göklerin sırrı bir de görmüştük. Aklını tamamen yitirmiş olan Felonya, yavaşça ve kendinden geçmiş bir şekilde Samnus'un vücuduna sapladı. Tekrar ve tekrar. Cevap ver bana. Audrey çıkışa doğru geri adım atarak Kasiel'i getirmeye niyetlendi. Olduğun yerde kal Audrey. Bu yaratık dışında kimseye zarar vermemeyi tercih ederim. Ama Kasiel ve Rafael içinde yeterince ipim var.
Altın örgü Samnus'un kırbacını andırıyordu. Kemikli, hırpalanmış vücuduna saplanmış ve meleği <laughs> hareket edemez hale getirmişti. <clears throat> Neden hala hayatta? Güvertedeki eski bir konuşmayı hayal meyal hatırlayan Audrey, Felonia'nın sözlerini zihninde dalgınca tekrarladı. Bir ölümsüz ancak başka bir ölümsüz tarafından, o da isterse öldürülebilir. Bu ona sonsuza dek işkence edebileceği anlamına mı geliyor? Cevap ver bana. Şimdi her çığlıkla birlikte kemikli göğsüne bir bıçak darbesi daha indiriyordu. İlk başta bıçak kemiklere sürtünerek dirençle karşılaştı. Ay bunu okumayacağım. Burada şey kötü bir şey anlatılıyor. Fel bunu barışçıl bir şekilde konuşamaz mısın? Sizin yüksek varlıklar olmanız gerekiyor, hayvanlar değil. Bana düzgün bir şekilde cevap vermeleri için yıllarca bekledim. Bu kadar yeter. Dişi, dişi iblis bıçağı tekrar savurdu. Ya bunları okumayacaktım, evet. Audrey meleğin bulutlu bakışlarını yakaladı. Samnus, bu sırrı daha ne kadar saklayacaksın? Bu gerçekten hayatına değer mi? Öyle bir çaresizlikle bağırdı ki Felonia bile bir an için dondu kaldı. Bu sefil için endişelenmemelisin Audrey. Sen tam bir aptalsın Felonia. Boğuk sesi boğazından keskin, ürpertici bir tıslamayla patladı. Ailen yakınlarda, her zaman yakındaydılar. Onlar yeryüzünde, kaçıp durduğun yerdeler. Söz verdiğimiz gibi onları öldürmedik ama zaman, belki de. İnsan mı oldular da? Onlar, onları ölümlü mü yaptınız? Yaralı bir canavar gibi kükreyen dişi iblis. Neyse okumayacaktım, <laughs> evet.
Felonya, onunla birlikte git. altmış sekiz elmas mı? Çokmuş ya. Felonya'yı terk etmiyorsun. Arkadaşlığınız gelişti. Felonya, ben de seninle geliyorum. Ailenle konuşmana yardım edeceğim. Hafızalarının silinmiş olması önemli değil. Eğer oradalarsa seni tanıyacaklardır. Bunu hissedecekler. Dişi iblis tutuşunu gevşeterek hançeri elinden almasına izin verdi. Zorunda değilsin. Her şey yolunda Fel. Her şey yoluna girecek. Hadi gidelim. Audrey sinirden hafifçe sendeleyen Felonya'yı destekledi ve ayağa kalkmasına yardım etti. Sen nasıl iyi olacak, endişelenme. Çocuklar ipleri çıkaracak ve o iyileşecek. Güzel. Audrey meleğe <laughs> baktı. <clears throat> Bilinci yerinde değildi ama göğsü hala inip kalkıyordu. Onu o halde bırakmak yanlış geliyordu ama Felonya'yı oradan çıkarmak daha önemliydi. Fel, lütfen acele edelim. Astriyalılar her an geri dönebilir. Sanki transa geçmiş gibi Felonya onu takip etti. İkisi sessizlik içinde koridor boyunca koştular. Audrey kulağının bir ucuyla Mikael'in ofisindeki ateşin çıtırtısını duydu ama Cassiel'e seslenmedi. Ona gerçekten yardım etmek istiyorum. Arabayı alacağız Audrey. Samnus yalan söylemiyordu. Buradan çok uzakta değil. Sesinde histeriye varan bir ironi titredi ve sonra kayboldu. Her zaman yakındaydılar. Geri dönüş yolunu kendin bulmalısın. Anlıyorum. Bir duraksamadan sonra Felonya ekledi. Fikrini değiştirmek için çok geç değil. Mikael'in yaptığın şeyi onaylayacağından şüpheliyim. Eğer canlı dönersen beni affedecektir. Felonya alay etti. Ben yanındayken hiçbir şey seni tehdit edemez. Merak etme. Konuşmak için daha fazla zaman kaybetmeden David'in arabasını ödünç aldılar. Umarım kaza yapmayız. Ama Felonya frene basmak zorunda kaldığında evden ancak otuz adım uzaklaşmışlardı. Ne oldu? Ölü bir kuş büyük bir gürültüyle ön cama çarptı. Ne oluyor lan? Nefesinin altından küfreden iblis arabadan dışarı çıktı. Arabadan çıkma arzusunu paylaşmasa da Audrey yine de onu takip etti. Kuş saldırısı mı? <clears throat> Zihninde Malek'in sesi yankılandı. Ve söz veriyorum, bundan sonra her gün senin için sürprizlerle dolu olacak. Bize mi diyor bunu? Çekirgeler, kuşlar. İlk gün için çok fazla numara var. Audrey yumruklarını sıktı. Eğer o kitabı bu kadar çok istiyorsa gelip kendisi alsın. Malek bunun Astriyalıları ikna edeceğini gerçekten düşünüyor mu? Sırada ne var? Yarın üzerimize bir kurt sürüsü mü salacak? Kuşlar Malek yüzünden düşmüyor Audrey. Bu değişiklikler kesinlikle onun işi değil. Değişiklikler mi? Ama ne değişiyor? Her şey.
Kıyamet mi? Felonio ona tarifsiz bir kederle baktı. Bu bakış onun içindeki bir şeyi korkudan sıkı bir düğüme dönüştürdü. Doğanın kendisi insanlığa karşı savaş açmaya hazırlanıyor. Sanki sözlerini doğrulamak istercesine gökyüzü yarıldı. Karanlık fırtına bulutlarının arasından bir uçak belirdi. Sağır edici bir gürültüyle hızla yere yaklaşıyordu. Bu sonun başlangıcı. Aa, bölüm bitti arkadaşlar ve hikaye güncellemeye girdi. Burada da kıyametin finalden önce başlayacağını düşünmüyordum aslında ama başladı yani, sürpriz oldu. Bakalım yeni güncellemede neler yaşayacağız. Yeni bölümlerde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.